İki şehidin Freski. Kilise nefinin doğu ön köşesinde yer alır ve milattan sonra 9. yüzyıla tarihlenir ve iki şehidi temsil eder. Her biri bir atın sırtındadır. Sağ elini kullanan şehit daha yaşlıdır. Başında bir taç vardır ve sağ elinde iki mızrak tutmaktadır. Mızraklarla iki adama vuruyor. İlki üzerinde Kıpti dilinde kendi adının Alexandros yazılı olduğu bir kağıt tutmaktadır. İkincisinin adı Diocletianus vardır ve onun altında Süryanice yazılmıştır. Diğer şehit ise sakalsız bir gençtir ve bu iki şehidin isimleri bilinmemektedir. Şehit Julius Al-Aqfahsi ve oğlu Tadros olabilir.